Bu itin leşini verin bunlara. Şahruh'a götürsünler. Belki Osmanlı ile oyun olmayacağını anlar. Hayırdır Mehmet? Ne oluyor? Ne bu hal?
Bu soysuz hünkârımızı öldürecekmiş. Kulağımla işittim.
Siz iyi misiniz şehzadem?
Sen iyi misin? Bunu unutmam Stefan. Unutmam. Bakmayın öyle. Teşvihaneye götürün. Haydi!
Şehzadem,
Durumu nicedir Hekimbaşı?
yarası derindir ancak...
Merak etmeyin. İyiyim ben.
Yorma kendini. Konuşmak için bol vaktin olacak.
İşittiklerinizin hiçbirini inkar etmiyorum. Duyduklarınızın hepsi doğrudur.
Demek ikrar edersin.
Fakat eksiktir.
Tamamla o halde.
Abin Alaaddin, Şahruh'un zindanına düşse, ölümü göze almayacak mısın? Mara'nın zindana düştüğünü öğrendim. Buraya canım pahasına geldim. Ancak gördüm ki ablam burada sultanlara yaraşır bir hayat sürmekte.
Sen de vazgeçtin ha?
Sadece görmedim. Anladım ki Osmanoğlu'nun adaletinden de, merhametinden de şüphe edilmezmiş.
Madem şüphen kalmadı, Mara Hatun ne diye sıkıştırırdın?
Tamamen bir talihsizlik. Hem sözlerimin tamamını işitmediniz.
Şehzadem, ölümden korkmadığımı kendi gözlerinizle gördünüz. Bana inanın.
İnanmak için erken. Ama abimi kurtardım. Affetmek zorundayım.
Neden yaptın? Ölebilirdin.
Gerçekten umurunda olur muydu? Buraya kendi canım için değil, senin için geldim.
Ne için geldiğini ikimiz de biliyoruz.
Doğru. Sana acı çektiren herkesten intikam almak için buradayım.
Bana acı çektirenlerden intikam almak için mi? O zaman annemden, babamdan, bu evliliğe rıza gösteren Sırp dukalarından hesap sorsaydın.
Sen hiç merak etme abla. Sırp Prensesi Mara Brankoviç'i esir almanın ne demek olduğunu herkes öğrenecek.
Prenses Mara Brankoviç öldü Stefan. Ben artık Osmanlı Hasekisi Mara Hatun'um. Bana iyilik yapmak istiyorsan yaraların iyileşir iyileşmez git buradan.
Dediklerim aynen yapıla.
Hünkârım,
Kardeşin Stephen. Hayatı pahasına şehzademe kalkan olmuş.
onun yerinde hangimiz olsak aynını yapardık sultanım.
Kardeşin yiğit delikanlı çıktı. Ömrü uzun olsun. Lakin öncesinde de Mehmet tarafından tevkif edilmiş. Üstelik sen de oradaymışsın.
Doğrudur sultanım.
Belli ki bir yanlış anlaşılma var. Kardeşine selam söyle. İstediği zaman gitmek de serbesttir.
Ya sana bir şey olsaydı? Ben ne yapardım?
Bize Allah'ın yazdığından gayrısı olmaz validem. Boş yere dertlenme sen.
Seni gözümden bile sakınırım. Lütfen dikkat et.
O bıçak göğsümü delmediyse Mara Hatun'un kardeşi Stefan sayesindedir. Brankoviçlere bir can borcumuz var. Sen de teşekkür etsen iyi olur.
Sahi Stefan'ın orada ne işi varmış?
Bizim Mehmet'in hezeyanları işte. Sözde Stefan hünkârımızı öldürecekmiş. Böyle duyduğunu zannedip tevkif ettirmiş.
Kendisi mi duymuş?
Hüma Hatun'dan sonra toparlayamadı. İyice hayalle gerçeği birbirine karıştırır oldu. Benim gitmem gerek validem. Sen de Mara Hatun ile kardeşine teşekkür etmeyi unutmazsın.
Hı hı.
Benim için.
Rahatsız olmayın. Hayatını kurtardığınız Şehzade Alaaddin'in validesiyim. Teşekkür etmek için geldim.
Oğlunuz cesur bir savaşçı. Hayatının böyle sona ermesine izin veremezdim.
Peki ya Sultan Murat'ın? Şehzade Mehmet küstah ve ukala bir çocuk ancak ona ne kadar zeki olduğunu en iyi ben bilirim.
Hayır. Yanlış anlamış olmalısın. Hem
Bana yalan söylemenize gerek yok. Hünkârımızın kılına zarar gelirse ne olur? Düşündünüz mü hiç?
benim böyle bir niyetim yok. Ama olsaydı ötesini düşünmezdim. İntikamımı alıp öyle ölürdüm.
<laughs> İşte siz. İlerisini hesap etmeyen erkekler. Sizin yarattığınız bu dünyada intikamlar bile ahmakça.
Peki siz? Siz olsaydınız ne yapardınız?
Benim evladımı alan Sultan Murat'tan evladını çalardı. Şehzade Mehmet'in canını almak sen kadar güçlü biri için zor olmazdı.
Bana Şehzade Mehmet'i öldürtüp Alaaddin'i tek varis yapacaksın. Ardından da ablam Mara'dan kurtulacaksın. Öyle mi?
Zeki adamsın. Ancak yanılıyorsun. Şehzade Mehmet ölürse kimse senin o işi bilmeyecek. Söz veriyorum. Şehzade Mehmet ölürse kardeşin Mara ihtiyaç kalmaz. Kardeşinin özgürlüğünü istemiyor musun?
Sana nasıl güvenebilirim? Hı?
Başka yolun yok. Yarın gitsen bile kardeşin Mara benim avuçlarında ve onun çekeceği tüm acılarının sorumlusu sen olacaksın.
Eğer Mara'ya bir şey olursa bunun bedelini çok ağır ödersin.
Ablan ayağa takılıp düşebilir. Olmadık acılar çekebilir. Ölmek için yalvarabilir. Ya da onun bütün ıstıraplarından sen kurtarabilirsin. Karar senin. Stefan Brankovic.